Zaman değiştikçe mesleklerin önemi de değişir. İşte bu yüzden doğru tercih önemlidir. Şimdi zamanla önemi gittikçe artan bir meslek seni bekliyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi güçlü akademik kadrosu ve son teknolojiyle donatılmış laboratuvarlarıyla geleceğine ışık tutuyor.
Süleyman Demirel Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Yetiştiricilik Bölümü Hastalık Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Lisans dönemimi de Süleyman Demirel Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nde tamamladım. Lisans döneminde hocalarımın da bana verdiği imkanlarla TÜBİTAK projeleri yapma durumumuz söz konusu oldu. Zaten çalışmaların, yani ödenek ödenmeden önce de çalışma yapabilmem için bütün olanaklar mevcuttu. Bir su ürünleri mühendisi olarak çalışmak isteyene her yerde iş var. Zaten sektör gerçekten donanımlı eleman arıyor.
Şu an teknedeyiz, tekneyi kullanıyoruz. Bunun için navigasyon derslerimizi aldık, gemici derslerini aldık, hepsini aldık. Eğitim için Alabalık'ta bizim Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi'nin tesisleri olduğu için ondan bir avantajımız vardı. Sağımımızı, balık büyütmeyi, havuzları hepsini birebir okulda gördük.
Fakülteyi tercih eden her öğrenciye karşılıksız 200 lira burs imkanı, part-time çalışma imkanı, Erasmus ve Mevlana gibi programlara katılma avantajlarıyla yüksek lisans ve doktora programlarıyla sizi başarılı bir geleceğe hazırlıyoruz.
Herkes bilir ki Türkiye coğrafyasına bakıldığında Isparta ve çevresi göller bölgesi diye bilinir. Türkiye'nin en büyük tatlı su kaynakları bu bölgede yer almaktadır. Bu da hem öğrencilerimize araştırma, eğitim, uygulama açısından muazzam fırsatlar sunmaktadır. Hem de çok yakın olan Antalya Körfezi bize denizin verdiği, denizin sağladığı nimetleri de eğitim ve araştırmada kullanmamızı sağlamaktadır. Özetleyecek olursak öğrencilerimizin Isparta'yı, öğrencilerimizin Süleyman Demirel Üniversitesi'ni, öğrencilerimizin Su Ürünleri Fakültesini tercih etmek için çok sağlam, güvenilir, elle tutulur, somut delilleri vardır. Bu söylediğim üçlü Isparta, Süleyman Demirel Üniversitesi ve Su Ürünleri Fakültesi öğrencilerimize bu fırsatları sağlamaktadır.
Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi. Gelecek seni çağırıyor.